Kullanma. Burası vatandaşların giriş noktası olabilir. Sen oraya gideceksen buradan dolanacaksın. Ön tarafta motorunu bırakacaksın.
Cadde üzerine bırakacaksın.
sekiz Eylül Caddesi'nde araç park alanının olduğu noktada motorunu bırakacaksın. Orayı kullanmayacaksın.
Şuradan tekrardan çıkış yapalım. Aklınızda da olsun.
Yapılan denetimlerimizin amacı vatandaşlarıma daha iyi, daha iyi bir hizmet etmek ve yaya yollarında vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak amacıyla Manisa'nın dört bir yerinde yaya yollarında denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu husus vatandaşlarımızın güvenliği olsun, motorlu taşıtların güvenliği olsun bu şekilde devam ediyor. Denetimlerimizde tabii ki usulsüz bulunduğumuz durumlarda yaya yollarını kullanan motorlu taşıtlarda cezai işlem uygulanıyor. Bu uygulama beş bin iki yüz otuz altı sayılı kanunda ve kabahatler sayılı kanununda geçerli bir kanunla itibaren ceza işlem uygulamaktayız. Vatandaşlarımızın güvenliği için bu denetimler sonuna kadar devam edecek.